Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu hesap tanıtımı. Bugün FF Karadeniz yani Özge arkadaşımızın hesabını inceleyeceğiz arkadaşlar. Hesabı 80 levelik güzel bir hesap arkadaşlar. Ben de bayağıdır bakmadım bu hesaba. Yani bir iki sene önce falan bir tanıtım yapmıştım galiba. Şu anda hesabında neler var çok merak ediyorum. Sizlerle beraber bu hesabı inceleyeceğiz. Zaten ne zamandır da hesap incelemiyoruz. Hadi hızlıca hesabımızı inceleyelim arkadaşlar. Hesabımıza şöyle bir profilden giriş yapalım. Bakalım profilinde neler var. 80 levellik bir hesap arkadaşlar. 35.407 like'ı varmış. Yani dediğim gibi arkadaşlar biraz oyuna ara verdi. O yüzden boya paslar fazla açık değil. Şimdi buradan çıkalım. Silahlardan mı kasadan mı başlayalım? Bence şöyle silahlardan başlayalım arkadaşlar. Evet şöyle silahlardan giriş yapalım. Hemen Evo'ya gelelim. Bakalım Evo'lar ne durumda. Şimdi arkadaşlar baktığımızda şurada bunda paketler de inmemiş. Neyse yine dursun. Bu ilk UMP arkadaşlar. Bunu geçelim. AK 7 seviyeymiş. Scar 7 seviye. MP47 1014 7. Yine XM8 7'ymiş. UMP de 7'ymiş. Vay be Özge. Evo'lar güzel yani. Burada bayağı bir. Hani Evo'lar bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Hemen cephaneliğe gelelim. Evet cephaneliğe geldiğimizde şöyle M4A1'lerle başlayalım. Yine burada güzel bir M4A1'imiz var. Onun dışında 10 tane M4A1'imiz var burada. Buraya geldiğimizde Evo Full AK'yi kuşanmış. AK'lerde yine güzel AK'ler de var. Bu da yine Atölye AK'siydi. Yine bu da çok güzel bir AK. 13 tane de AK'miz var. Yine M14'ler bu şekilde 5 tane var. Yine Scar'a geldiğimizde Tekno Scar olsun, pembe Scar, yeşil Scar. Burası da gayet iyi. Yine Groza'ya geldiğimizde 7 tane Groza. Yine burası da 11 tane FAMAS. XM8 yine 7 tane var. An94'e geldiğimizde yine burası da iyi. Gayet 6 tane An94'ümüz var. Evet plazmalar bu şekilde. AUX silahına geldiğimizde 6 tane. Yine burada parafallar var 4 tane. Yalı çapkında 2 tane varmış. Evet nişancı tüfeğine geldiğimizde SKS'ler 7 tane. Yine CVD 4 tane. Ağaç kakan var burada 5 tane. Yine AC80 var burada 3 tane. Makinalara geldiğimizde M249 4 tane. M60 yine burada 8 tane var ki bu atölyeydi zaten. Evet yine Kort da var bir tane. Şöyle UMP'lere baktığımızda arkadaşlar burada 13 tane de UMP var. Gayet iyi, gayet yeterli. Yine buraya baktığımızda MP5'ler 12 tane var. Yine VSS var burada 2 tane. MP40'a geldiğimizde hem Cobra MP40 full seviye hem de burada yine sarı MP40 da var. Yani MP40 bakımından sıkıntısız bir hesap. Evet geldik şimdi P90'a. Burada güzel bir tane P90'ımız varmış. Yine burada 11 tane de P90 var. Yine bu özel modlara gelen silah. Yine buradan geçtiğimiz zaman Thompson'a geldiğimizde 7 tane Thompson'ımız. Yine burada bir tane vektörümüz. Yine burada 2-3 tane de Makon'umuz var. Biri geçici.
Evet, gelelim pompalılara. Pompalılara geldiğimizde 1014 burada full Evo'yu kuşanmış. Onun dışında 8 tane var. Yine paslar da bu şekilde 11 tane. Evet, geldik önemli bir pompalıya M1887. Oo, burada bayağı güzel desenler varmış arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 5 tane. Yine Mag 7'ler bu şekilde. Şarj bozan yine bir tane varmış. Keskin nişancıya geldiğimizde AVM 3 tane, Kar 98 5 tane, M82B yine 3 tane, M24 de bu şekilde. Yine bu yeni gelen silah, buradan da bir tane kalıcı varmış. Evet, gelelim şöyle tabancalara. Deagle'larımız var bir tane. G18 var böyle 5 tane. Yine bu tabancalar da bu şekilde. Uzi'ye geldiğimizde ise 2 tane de Uzi'miz var. Hemen yakına gelelim. Yakına geldiğimizde 15 tane tavamız var ki ne gayet yeterli bir sayı. Evet, palalara geldiğimizde birbirinden güzel şöyle 16 tane pala desenimiz. Yine burada 17 tane de beyzbol sopamız. Yine katanalarımız bu şekilde. Tırpanlarda 4 tane. Efe bıçağı da yine bu şekilde. Evet, yine bir tane de yumruk desenimiz var. El bombasına geldiğimizde 51 tane el bombası. Yani arkadaşlar ara verilmiş bir hesap için gayet güzel bir sayı. Yani bayağıdır oynanmıyordu. Ona rağmen hesap gayet dolu. Evet, duvarlara geldiğimizde 28 tane de duvarımız var burada. Evet, şöyle gelelim. Diğerlerini geçelim. Şimdi önemli bir bölüme kasa. Yani kız hesabı olduğu için arkadaşlar daha çok kız kostümlerine yoğunlukta bakacağız. Evet, şöyle geldiğimizde boydan kostümler 17 tane varmış burada. Şöyle gelinlik falan filan. Cart cut. Yine dinolar da varmış burada güzel. Yine La Casa de Papel'de 2 tane kostümü var. Evet, burası da bizim kostüm paketleri niye inmemiş ben onu anlamadım. Şöyle bir bakalım. Evet, şunlar bir yine dursun. Evet, burası bu şekilde. Şöyle geldiğimizde arkadaşlar genel olarak bir sayı vermek gerekirse 633 üst, 422 alt. Yani orta seviyenin üstü bir hesap diyebilirim arkadaşlar. Evet, şöyle saçlara gelelim. Bakın burada yine 7 artı 3 bir saç var. Yine hem de onun 5 artı 2'si de varmış yine. Saçlar arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi 319 tane saç. Evet, geldiğimizde maskelere yine burada maskelerimizde o güzel bir bandana da varmış burada. Ya arkadaş bu niye inmemiş bu kostüm paketleri ya? Neyse arkadaşlar onu da artık yapacak bir şey yok. Evet, buraya geldiğimizde arkadaşlar saçlar dediğim gibi 221 tane. Burası da bu şekilde gayet dolu. Evet, yüz maskeleri yine bu şekilde. Üstlere geldiğimizde yine burada arkadaşlar siyah kazağımız mevcut. Yine burada özel üstleri de kuşanmış bu şekilde. Şöyle diğerlerine de bir bakarsak arkadaşlar hızlıca şöyle geçelim. Evet, 633 tane dediğim gibi üst var toplamda. Evet, üstlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hızlıca aşağı doğru gidelim. Şöyle Evet, yine dediğim gibi arkadaşlar formalarımız var burada. Evet, üstlerimiz bu şekilde. Şimdi altlara gelelim arkadaşlar. Yine bu da mavi meleği kuşanmış arkadaşlar. Onun dışında altlara bakarsak yani alt bakımından da sıkıntı yaşanmayacak bir hesap arkadaşlar. Evet, böyle 422 tane de alt mevcut. Ayakkabılara geldiğimizde 375 tane ayakkabımız mevcut arkadaşlar. Burası da bu şekilde. Şöyle bir tane erkek karakter kuşanıp arkadaşlar hızlıdan bir erkek kostümlerine de bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi erkek karakterler için de yine La Casa de Papel'ler, dinolar oluyor. Yine burada bir kurt adam varmış. Yine burada böyle de bir kostümümüz varmış. Evet, şöyle saçlara geldiğimizde yine burada beyaz topuz olsun. Yine bu saçlar mevcut ve bu önemli şapkalardan bir tanesi de yine mevcut. Evet, burası da yine bu şekilde. Evet, şöyle gelelim. Maskelere geldiğimizde yine burada 7+3 atölye dediğim gibi var. 3+1 de var yine aynı atölyenin. Yine burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yine sihirli küpe sık sık gelen bu soyguncu paketi de var burada. Yani haydut oluyor, soyguncu oluyor. İsmi sürekli değişiyor arkadaşlar. Şu anki ismi haydut. Evet, bu şekilde. Şimdi gelelim şöyle üstlere geldiğimizde arkadaşlar yine burada önemli bir üst. Yine burada güzel bir üst arkadaşlar. Evet, yine burada siyah kazağımız da mevcut. Burası da bu şekilde. Şöyle pantolonlara geldiğimizde arkadaşlar mavi melek, kırmızı melek o erkek için varmış. Kız için sadece mavisi vardı. Caz pantolonları falan filan onlar da mevcut tabii ki arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde. Şimdi gelelim ifadelere. Evet, ifadelere geldiğimizde 93 tane ifademiz var arkadaşlar. İşte taht ifadesi, kahkaha ifadesi, takım dansları, kalp kırma, La Casa de Papel. Yani önemli ifadeler var arkadaşlar. Toplamda 93 tane. Evet, şöyle geldiğimizde 2 tane de geliş animasyonumuz var. Pozları geçelim. Evet, koleksiyona gelelim. Koleksiyona geldiğimizde 147 tane çantamız var. Yine burada önemli çantaları da yıldızlamış. Evet, burası bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çanta bakımından da full artı full. Evet, şöyle baktığımızda loot sandıkları yine burada 83 tane mevcut. Evet, şöyle baktığımızda paraşütler yine burada arkadaşlar 110 tane. Evet, uçan motorumuz yine 2 tane. Yine kaykaylarımız var 136 tane. Evet, burası bu şekilde. Araçlara geldiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 16 tane spor araba desenimiz var ki ne? Hepsi de birbirinden güzel. Yine motor desenlerimize geldiğimizde motor deseni burada 12 tane. Canavar kamyon yine 11 tane. Yine cipimiz var burada 12 tane. Ve kamyonet. Evet, kamyonet de yine 8 tane. Yine suda giden araçta 4 tane var ve düldül de yine 4 tane mevcut. Evet, profile gelelim. Profilde pinlerimiz bu şekilde. Yine avatar bayraklarımız 448'e 297 tane. Gayet iyi, gayet dolu arkadaşlar burası da. Diğerlerine geldiğimizde yine evrim taşları ve atölye şablonları var arkadaşlar. Bunlar eski atölyelere ait. Burada hatıra olarak saklamış. Yine bir tane de sihirli küpü mevcutmuş. Şöyle aşağı doğru geldiğimizde yine burası da bu şekilde arkadaşlar. Burayı da geçelim.
Evet, kombinimiz çok değişik oldu. Şu kombini bir değiştirelim ya. Nasıl bir kombin oldu? Evet, şöyle bir kasaya gelelim. Bir kombin yapalım. Bu kombin çok kötü oldu. Şöyle saçlara gelsek şu saçı alalım bence. Maskelere geldiğimizde şu maskeyi takalım. Tamam. Özge bak sana güzel bir kombin yapacağım. Şu da böyle bir tane üst olsun. Alta geldiğimizde de kırmızı, kırmızı verek pantolon. Hangisini giyelim? Bu kırmızı üst olduğu için kırmızı olsun. Ayakkabılara geldiğimizde de bu da olur, bu da olur. Terlik de olur. Terlik olsun. Evet, şöyle de bir kombin yaptım. Gayet güzel bence. Evet, beğendim. Evet arkadaşlar, bir hesap tanıtım videomuzun da böylece sonuna geldik. Burada Özge kardeşime teşekkür ediyorum. Hesabını bizlerle paylaştığı için. Sizlere de teşekkür ediyorum arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Halen de kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşmek